İşte öyle. Bir süre gitmek zorundayım.
Peki abi bu ne kadar yapıyor bu bir süre?
Şimdilik birkaç ay diyeyim ya ya bilmiyorum.
Çok değil mi abi? Tamam çok çalıştın. Çok yorduk seni. Tatile hak ettin. Ama bak tam istediğin gibi İstanbul'a ofis açıyoruz. Zeytinyağımızı Allah izin verirse bütün dünyaya ihraç edeceğiz. Fabrika büyüyor. E şimdi marina kaldı başımıza. E tam turizm zamanı.
Lan oğlum benim gözüm arkada değil ki. Benim aslan gibi iki tane kardeşim var.
Ya orası ayrı. Ya biz seninle cezaevindeki gibi gene koordineli çalışırız. Ama senin yerini nasıl tutacağız? Çok uzaklardan bahsediyorsun. Ya beceremezsek?
Ya ya biz uzun zamandır seninle beraber götürüyoruz işleri, farkında mısın? Ben mapustayken de Zehra dört elle yardım etti. Ya biz üçümüz bir araya gelince nasıl güçlü olduk? Lan oğlum ben size güvenmesem. Bırak dünyanın öbür ucuna, buradan Antalya'ya gidemem.
Abim sen merak etme.
Ya orası ayrı da. Özleyeceğiz işte.
Hey, ta Amerikalara mı gideceğiniz?
Yok ana, ortak bir noktada buluşacağız Hollanda'da. Meleği orada vereceğim. Güven de gelecek. Onu orada bir doktor bulmuşlar. Üçü orada buluşacak. Muhtemelen de son kez.
Ee, Melek ne kadar kalacak orada?
Bilmiyorum ana, bilmiyorum. Gidince bir öğreneceğim işte, bilmiyorum şu anda onları.
Sancar, torunum geri gelecek deme.
Tabii tabii. Başkası mümkün değil zaten. Tabii.
Mavi ne dedi abi?
Ya, Melek mutlu olacak diye o da mutlu.
Doğru. Biz kendisine kızgınız. Ama senin canını çok yaktı. Meleğin de canını yaktı. Hepimizi bıraktı gitti. E güzel haber, anasına kavuşacağı için mutluyum.
Siz bileceğiniz oğlum. Siz karar vereceğiniz. Nasıl uygun görürseniz.
Ana yukarıda Allah var. <laughs> Vallahi ben senin var ya bu yeni versiyonuna, yeni haline bir alışamadım ha.
E Sancar, eli sopalı halimi özledi sen çok uzağa koymadım annem. Siz daha marinadan çıkmadan evvel ararın o şeyi, neydi onun adı? Heh, Salih Güvenliği. Sudan bir sebepten yolunuzu çevirtiveririn.
Aman aman yok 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 yok. Böyle çok tatlı. Böyle pamuk gibisin vallahi var ya böyle. Bak ikinizi de uyarıyorum. Özellikle seni uyarıyorum lan. Tamam mı?
Gene ben ne yaptım?
Bak geldiğimde var ya anamı böyle pamuk gibi bulmazsam ikinizi de yakarım ha.
Yok ya orada, orada bana da var yer var mı acaba?
Hemen kıskanma kız, hemen kıskanma.
E bana de bir aç açın bari.
Kız, koca kız oldun gari. Et,
Ya dur ya.
Ya ne
etme.
Ya
Ya.
kıskanıyorsun oğlum ya?
anama sarılayım ya.
Ya oğlum siz sarılırsınız lan.
Ben anama sarılamam değil mi abi?
E, yer yok, yer yok.
Gel oraya gel gel gel.
Oğlum, gözlerinizi kurban olayım.
Hemen gel hemen. Hemen kıskanır, hemen kıskanır, hemen kıskanır.
Ya ne kıskanacağım ya.
Ya hemen kıskanır ya.
Küçüklüğümden beri böyleydi değil mi bu?
Hemen kıskanır.
Evlatlam, yavrulam benim.
Ya.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Gece. Al oğlum.
Yalan mıymış yani? Destan, sevda yok muymuş hiç? Yani babamla Mavi'nin gibi gerçek aşk mı var bir tek? Tek, tek aile mi var?
Ya Melem. Yalan olur mu hiç ya öyle şey? Bak sevda da destan da gerçek. Ama ben acıkın eksik anlatmışım yalım. Bunların ikisi de gerçek. Çünkü sevda da destan da sensin Melem. Destan Mehmet Efe. Destan Gediz Bebek.
Gerçekten mi Kavruk? Peki nasıl anlatacaksın o zaman?
Ee, siz hele bir sağ salim gidin gelin de nasıl anlatacaksın bana kalsın. Sana da sürpriz olsun.
Kavruk seni çok özleyeceğim. Seni çok seviyorum. Sakın beni unutma, tamam mı?
Unutmak ne kelime Melem benim. Ben seni daha çok seviyorum. Melek kuzusu. Kuzum benim.
Kavruğum.
Hoşça kal Kavruk.
Sağ ol yenge.
Görüşürüz.
Yolun açık olsun.
İyi bak kendine.
Sen de.
Kavruğum.
Canım.
Seni çok seviyorum.
Ya ben seni çok seviyorum ben ben.
Sen beni burada bekle, tamam mı? En kısa zamanda geleceğim yanına.
Hey madem ben ben burada bekliyorum seni. Gel bakayım.
Gel bakalım bizim kız. Oba hadi. Yavrum. Allah'a emanet.
Sen de. Sen de Allah'a emanet ol.
Sağ ol kardeşim, sağ ol.
Güzel Allah'ım. Kıymetlilerimi sana emanet ediyorum. Gittikleri gibi dönsünler. Yanacaklar ateş. Kalplerini soğutacak rüzgar kalmasın.
Sağlıkla, huzurla, aşkla dönsünler. Sen emanet güzel Allah.